Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugünkü videoyu bir değişiklik yapıp çiçekle değil meyveyle açtık arkadaşlar. Çünkü bu meyve benim için çok önemli. Ben bunu İzmit'te otururken arkadaşlar hiç aklımızda ne ev ne bahçe ne köy hiçbir şey yokken yediğim bir meyve çekirdeğini saksıya soktum. Yaprağı çok hoşuma gidiyor diye. O da orada bitti. Allah'ın hikmeti ilahisi. Bir gün bana bir bahçe verdi. O ağaç olarak o bahçeye ekildi. Ve de bu yıl meyve veriyor arkadaşlar. iki bin on yedi Şubat. Bizim bu eve taşınmamız. Temmuz'da başladık yapmaya. Şubat'ta içine girdik. Sıfır bir bahçe, tarla arkadaşlar. Bahçe falan değil, tarla. Ay şu güzelliğe bakın. Bahçesi olan arkadaşlar kesin olarak ekin arkadaşlar. Her, e, her dönemi ayrı güzel. Alev ağacı. Yapraklarının kırmızısı ayrı güzel. Yeşil olunca ayrı güzel. Çiçekleri, kokusu, ıhlamurumsu bir kokusu var. Çok güzel. Kelebekler, arılar bunu çok seviyor arkadaşlar. Harika bir ağaç. Özgür bırakın, budamayın. Böyle koskocaman bir ağaç olsun arkadaşlar. Bunu da İzmit'teki balkondan getirmiştim. Bahçem olmadığı halde ne aklı kulluksa iki tane alev çalısı fidanı almışım arkadaşlar. Almıştım. Birisini birine hediye ettim ama kime ettiğimi de hatırlamıyorum. E, yapraklarının rengi çok hoşuma gitmişti. Allah işte sizin aklınızda olmayan şeyler size nasip oluyor. Yeter ki hayal kurun. Şimdi şöyle gidelim. Güzel güzel bir çiçeklerimize bakalım arkadaşlar. Bugünkü işimi göstereyim size. Şu gördüğünüz pembe leğenleri tanesini yirmi liradan aldım arkadaşlar. Altlarını kızdırdım, şişi deldim. Bugün eşim gelecek yılın gübresi için işlemleri halletmeye Tepebaşı diyoruz. Oraya alışverişe gitti.
Ben de bu yağmurda, yağmur yağdı durdu, yağdı durdu nöbetleşi arkadaşlar. Benle toprağı kazıdım, bunları doldurdum. on tane yukarı çıkarttım. Bu kütüklere dizdim. Sesimi ve de vücudumu bu hale getirdim. Yorgunluktan <laughs> nefes alamıyorum. Bu gece ninnisiz uyurum. Haseki küpelerimi görüyor musunuz? Her seferinde söylüyorum. Bir renk istiyorsanız bir çiçek çiçekken haline alın. Tohumunu kendiniz alın. Tohumunu ekin, öyle yetiştirin arkadaşlar. Karışık paket diye verdikleri haseki küpeleri. İki yıl bekledim. Hepsi mor çıktı. Bunlar da güzel ama değer mi ya? Üç kuruşluk bir fide için, bir paket tohum için. Yani değmez bence ya. Hiç kimse kimseyi kandıramaz ki. Herkes kendini kandırır. Bir daha o oradan almayı veririm yani. Benim yapabileceğim tek şey o. Bu sarı kızım da artık el, elveda diyor. Yaprak çıkarır ama ondan sonra tekrar devam eder. Koca yaz açar arkadaşlar. Bahçede o kadar çok Hüsnü Yusuf var ki. Her rengi var arkadaşlar. Bakın bu da koyusu. Açmalarını bekliyorum. Geçenlerde gülden bir tane dal kırıldı. Buraya soktum. Uzadı ve dal çıkarmaya başladı. Bu sarmaşık pompon güller çok şey arkadaşlar. Çok hızlı tutuyor. Çarşamba günü Kandıra'dan aldığım cam güzeli fideleri. Yanlarına da böyle annemden getirdim. Sarı kızlardan ektim. Sarsın diye arkadaşlar. Kenarlarına leobonun. Ona kırmızısını ektim. Buna da böyle pembesini ektim. Bunu da böyle sarı kızlara ektim. Şimdi çiçeklerimize bakalım. Bu leğenimiz kırkambar gibi arkadaşlar. İçinde menekşe, şepboy, Hüsnü Yusuf, her şey var. Aslan ağızları çıkıyor. Bunun bir tanesi yerde ekili. Jacobinia bu balkondaydı. Ama yerde ek, e, ekili olan yeni çıkıyor. Kışı balkonda geçiren hangi çiçek varsa bahçeye çıkardığım arkadaşlar, bütün o yapraklar soğuktan yandı. Hepsi yeniden dal çıkarıyor. Ölmediklerine şükrediyoruz tabi. Okaliptüsün. Bakın altında da sinamikiler. Geçen gün gelen arkadaşa birkaç tane sinamiki de söktüm.
Bunlar da katlı ağaç hatmiler. Loropetalumlar koca kış açtı, dinleniyorlar. Ayşe ablacığımın muhteşem atlası. Arkadaşlar her yaprağın kenarında gonca var. Hepsi açacak inşallah. Allah sağlık ömür verirse görürüz. Bunlar yaprak değil gonca. Benim garip kızım da sadece dal çıkartıyor burada. Aa, gonca çıkarmış o da. <laughs> Onda da gonca var arkadaşlar. Ay özür dilerim. Size küpeleri göstereyim arkadaşlar. İçeride açtılar kışın. Dışarı çıkınca bütün yapraklar heder oldu. Bakın kenarlarından öyle bir fışkırdılar ki o yaprakların. Her kökü ama. Bu kadar çok e, filiz dal veriyorlar ki. Bunlar da çiçek açıp nasıl beslerler bilemiyorum. Yığma gibi. Hepsi de aynı durumda. Buradakiler de açmaya başlamış. Bu saksı tamamen açık renklerden oluşuyor. Bunlar rastlantı çıkıyor arkadaşlar. Gün güzelim de böyle orman gibi geliyor arkadaşlar. Bu tabii güneşe ihtiyaç duyuyor. Bugün hava bozuk, açmadı. Yoğurt kepçelerimiz. Bu ağacı inşallah kıpkırmızı vişneyle de birlikte görürüz arkadaşlar. Geldik kapının önüne. Şimdi bakın bu kadar senedir bitki yetiştiriyorum. Hep zannederdim ki kart dallar, kart e, yapraklar daha dayanıklı olur. Tazeler soğuğa, yağmura daha e, sıcağa daha az dayanabilir. Yanlış tez arkadaşlar. Bütün kart yapraklar gitti. Bakın. Kışın, kışa girerken soktuğum mor yıldız açıyor. Dikenler tacının dibinde. Buradaki kurumuştu, dal çıkartıyordu. Tam kırağa geldi. Hepsi gitti. Şimdi yeniden dal çıkartıyor. Bunların açması uzun sürer. Bu da öyle arkadaşlar. Bütün içeride koca kış e, açtı açtı. Dışarı çıkınca hepsini attı. Yeni dallar çıkartıyor. Açsın diye bekleriz artık birkaç ay. Nilgün Hanımcığım. Nilgün Kırışgil.
Bakın bu fideler kendi kendine bitenler arkadaşım. Buralarda geçen sene görüyor musun? Katlı kozmos pamuk çiçeği. Ee, bu sandığın içinde geçen yıl katlı kozmoslar vardı, pamuk çiçeği vardı. Bunlar kendi kendine bitmişler bu fideler. Her tarafı fide dolu. Ben bunları tabii hepsini burada bırakamam. Alacağım. Seyrelteceğim arkadaşlar. İstediğim yerlere sokacağım. Ee, ama benim ektiğim fideler de var. Benim ektiğim fideler de yukarıki balkonda. Bir dahaki videoda onları gösteririm. Oradan çekerim. Ama bu kendi kendine bitenler emin ol daha büyük onlardan. Daha iri. Çünkü tam bugünlerde fide atılıyor, tohum atılıyor. Ee, bunlar havada fırsat bulduğu an çıkanlar. İzmit'teki eve gitmiştim kışın. Kapının önündeki asmayı kardeşim budamış, kapının önüne yığmış arkadaşlar. Çöpçü alsın diye. Babamdan hatıra diye bir dalını aldım, buraya getirdim, soktum. Bakın. Hem üzüm var hem yaprak var üstünde. O üzüm kim bilir kaç yıllıktır. Şöyle arkadaşlar. Bu klematis çiçeği her bahçeseverin en büyük hayalidir bahçesinde olması arkadaşlar. Seneler önce Allah rahmet eylesin. Bir doktor arkadaşım vardı Ağaçlar Net'te. Aktif olanlar bilirler. Sevgili Cino. Yurt dışından getirtip bana da göndermişti beş tane. Senelerce uğraştım ben bunlarla arkadaşlar. Tohumundan denedim, fidesinden denedim. Olmadı. Ama geçen yıl ektiklerim tuttu. Ee, bir tane geçen gün gelen arkadaşa verdim. Bir tanesi burada, bir tanesi yere ektim. Ee, şöyle bir şey arkadaşlar. Her ektiğim tutuyor diyoruz ya. Ya da onun ektiği tutar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Olan ne biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Eğer ekilecek zamanı tutturabilirsiniz. O çiçeğin istediği zamanı, mevsimi, istediği konumu yakalayabilirsiniz. Tohum da çıkar, fide de tutar. Bunun bizim ustalığımızla bir alakası yok. Bunun e, tecrübeyle alakası var arkadaşlar. Becerebiliyorsak eğer, ilgi duyuyorsak bu konulara, bununla alakası var. Yoksa herkes aynı yani, değişen bir şey yok.
Dahliyalarım arkadaşlar. Geçen yıl da üç dört tane almıştım. Kışa girerken soğanlarını söktüm, sakladım arkadaşlar. Tabii şey oldular. Böyle suları çekildi, buruşuk gibi oldular. Ve güzel çıkmadılar. Neden? Çünkü bu sene yeniden almamız gerekiyor. Öyle bir kuruyorlar ki sistemi. Zorunlu bir alışverişin içine sokuyorlar sizi. Her şey hibritleşiyor arkadaşlar. Bunlar ithal biliyorsunuz. Bak bunlar geleneksel tohum. Hüsnü Yusuflar on yıldır fazla, on yıldan fazladır bahçedeler arkadaşlar. Lilyumlar çıktı. Buraya yine fidenslerden ektim. Bayağı tutmuşlardı. Onu da geçen günkü arkadaşa verdim, söktüm onları. Paylaşmak güzeldir arkadaşlar. İnsana müthiş zevk verir. Almaktan daha çok vermek daha çok zevk verir insana. Hediye almak da çok güzel bir şey. Ama vermek de bir o kadar güzel. En kıymetlilerinizden verirsiniz. Sevdiğiniz insanlara. Ve bundan müthiş bir zevk duyarsınız. Sarı güllerim. Bu yıl edindim bunu arkadaşlar. Büyüyecek inşallah. Alisyumlar. Fırça çalısı artık kendini gösterdi. Bunun dipleri aynı başağın üstünde. Ortası çiçeğe dönecek, uçlarından yaprak verecek arkadaşlar. Çok iyi tanımıyordum bu bitkiyi. Ben geçen yıl aldım. Üzerinde çiçek vardı. Nasıl geliştiğini bilmiyordum. Koca kış balkonda sakladım geçen yıl. Bu yıl burada bıraktım. Üzerine bir çuval geçirdim. Bu yıl da fazla kış olmadı. Biraz da şansımız yaver gitti. İnşallah bir dahaki kışta kendini koruyabilir. Bizim burası pek şans vermiyor arkadaşlar. Genelde gidiyor. Abitlonlarım yeni yeni kendine gelmeye başladı. Bugün bu mandivillalarla da çok uğraştım arkadaşlar. Bunların geçen gün size söylemiştim. Topraklarını değiştirdim, saksılarını değiştirdim. Biraz büyüttüm saksılarını. Taze gübreyi yiyince bunlar, affedersiniz, bir kudurdular. O kadar hızlı uzamaya başladılar ki. Belki de mevsimle alakalı, havalarla alakalı bir şey. Baktım merdiven alt, e, üstünde olacak gibi değil. Her tarafa saracaklar. Böyle yukarı bir tane ip gerdim arkadaşlar. Bunları da buradan bağladım yukarı. Orada gonca gülü de şey yapmıştım. Çardak gülü. Begonvile de bağladım onu.
İnşallah sararlar. Bugün bununla da çok uğraştım. Saatlerce uğraştım arkadaşlar. Kızım da gitti, torunum da gitti. Saltanatım bu kadardı. Artık abisi gelir, gelince gelirler. Okullar kapanınca. Avitronumu kediler kırmıştı arkadaşlar. Bakın buradan rafya ile böyle bağladım. Aşı gibi. Kanırmışlardı dalını. Kaynadı inşallah. Bakın bana gonca verdi. Oldu bu iş zannedersin. Beni izleyen, destekleyen yurt içinden, yurt dışından, dünyanın neresinden olursa olsun. Benim çiçeklerime benim baktığım gibi bakıp benim sevdiğim gibi seven, güzel gören bütün arkadaşlara sonsuz selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden. Günleriniz sağlıkla, huzurla geçsin. İstediğiniz her çiçeğe sahip olma imkanı da olsun size. Hoşça kalın arkadaşlar.